Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşviklerinin ardından Türkiye'de yerli ve milli sanayi adeta ayağa kalktı. Üretilen siha ve İHA'ların sahada gösterdiği başarılar tüm dünyada savaş senaryolarının yeniden yazılmasına neden oldu. Türkiye, İHA ve siha alanında dünyada ilk üç arasına girerken diğer ülkelerde bu konuda yeni adımlar atmaya başladı. Bu kapsamda İsrail ile Hindistan yeni bir ortaklık kararı aldı. İki ülke arasında yapılan anlaşmaya göre Hint ve İsrailli yetkililer ortak bir çalışma yaparak İHA ve siha üretimine başlayacak. Bilindiği üzere Avrupa'da bazı ülkeler İHA üretimi kararı alsa da başarılı bir proje ortaya çıkaramadı. Almanya, 800 milyon euroluk yatırıma rağmen başarıya ulaşamadı ve proje çöktü. İsrail ile Hindistan'ın projesinin başarılı olup olmayacağı merak konusu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.